Arda Güler için diyorlar ki, eleştirenler diyorlar tabii bunu.
Önde görüyorum.
E, henüz erken gitmesi için e, yurt dışında çok başarılı olamaz deniyor. Şimdi gittiği takım Arda'nın e, dünyanın en büyük takımlarından bir tanesi. Hocası müthiş bir hoca.
İnşallah Arda Güler.
Şimdi Arda Güler yani oyuncu olarak baktığında e, bu tipte bir takımda şu anda oynamaya yeter fiziksel, teknik, işte duygusal, bu, ben onları sen çok daha iyi biliyorsun. Bu bütün şartlara haiz mi yoksa birkaç yıla daha gerçekten ihtiyacı var mı?
Ya ben çok uzun söylemeyeyim, cümlem kısa olsun. Arda Güler e, Allah sakatlıktan, sakatlıktan kazadan korusun.
Allah korusun.
E, dünyanın her takımında oynar. Hiç öyle bir sıkıntı yaşamaz çünkü e, ben can, canlı izledim, gördüm onu. Yani her oyuncudan ne kadar farklı olabileceğini gösterdi. Ben çok büyük oyuncularla da yan yana oynadım.
Yani mesela Arda şu an bir sonraki sene Şampiyonlar Ligi finalinde oynar mı?
Yani sonuçta tenis maçı değil bu. O gideceği takım önemli, tercih ettiği hocanın felsefesi önemli.
Hayır, şimdi biliyoruz hangi takımdan bahsettiğimiz yani La Liga'da bir takım diyelim yani.
Yani yani o gittiği takımlar zaten Avrupa'da hep bir son ona kalıyorlar. Yani gideceği takım, gideceği takımlar inşallah. Yani giderse kendisi için de kulübü için de Fenerbahçe için de hayırlısı olacaksa olsun zaten. Ama ben e, her takımda oynayabileceğini düşünüyorum. Yaş hmm. futbolcuda, her futbolcuda yaş diye bir kavram yok. Siz bazı oyuncu için yaş kavramı kullanamazsınız. kırk yaşında da oynar. on altı yaşında da oynar. yüzde doksan beş futbolcu için yaş kavramını kullanabilirsiniz. yüzde doksan beş oyuncu, onun biraz daha zamana ihtiyacı var. Bir pişsin. Bu, bu pişecek değil.
Çünkü
Bu zaten anadan pişmiş gelmiş. Yani Sergen abi anadan pişmiş gelmiş. Bu adam da anadan pişmiş gelmiş. Tugay anadan pişmiş gelmiş. E, kimse kusura bakmasın. Emre Belözoğlu, Arda Turan, bunlar anadan pişmiş gelmiş yani. Bunlar öyle zamana ihtiyacı olan adamlar değil yani.
e niye oynatılmadı Arda o zaman bu sezon?
Ya o tercihtir. Teknik adam tercihidir.
Hı.
Doğrudur, yanlıştır. Ben onu eleştirmem. Yani onu bilemem ama bunlar her oyun, yani oynadı ama sonuçta. Oynattı. Jorge de, Jorge Hoca da oynattı onu.
Oynadı da yani koca sezonun yarısında oynamadı baktığın zaman.
Oynattı işte, bilemiyorsunuz. Yani orada teknik adam eleştirmek çok kolay. Ben de meslektaşımı o anlamda eleştirel konuşmak da istemem. Ama bu, bu tarz oyuncular dünyanın her takımında oynar.
Niye soruyorsun? Mesela milli takım teknik direktörü de Kuntz da dedi ki yani yetenek olarak çok üst düzey bir oyuncu ama fiziksel olarak baktığın zaman e, henüz çok yeterli değil dedi. Bunu hatta yaş benzetmesi falan yaptı. Tam cümleyi hatırlamıyorum ben. E, sen katılmıyorsun ama buna.
Ben katılmıyorum, saygı duyuyorum fikrine ama ben katılmıyorum. Ben on beş yaşında gördüğümü e, Arda'da şu an on sekizde aynı şeyi görüyorum. Farklı bir şey görmüyorum. Tabii ki fiziksel olarak on beş on sekiz arasında farklılıklar vardır.
Fiziksel olarak yeterli mi sence?
Onun bir gelişimi var. Hala onun bebe yağları vardır yani vücudunda. Daha yirmi bir yirmi iki daha anatomisinin oluşması için. Ama yani onun o zeka ve oyuna e, kabiliyetini gördüğünde bunun her takımda oynayabilecek bir oyuncu olduğunu görmek, yani benim gördüğümü Türkiye'nin yüzde doksan sekizi görüyor zaten. Yani ben de çok özel bir şey görmedim yani.
Bana Gökhan Gönül söylemiş. Demişti ki ya bir ara Emre Belözoğlu bir sezon bitti, incecikti dedi. Bir gitti bir geldi dedi. Spor mu yapmış, diyetine mi dikkat etmiş, hocalarla çalışmış falan. Bir geldi iki beden büyümüş ve inanılmaz fiziksel olarak güçlü bir Emre Belözoğlu geldi. O yaz ne yaptın sen hakikaten bilmiyorum ama öyle bir şey o, yani bana bunu Gökhan anlatmıştı.
Ya ben evlendikten sonra çok iyi yaşadım. Yani evlenmeden önce biraz kötü yaşadım.
Hmm.
Ee, ama evlendikten sonra iyi yaşadım. Futbolu çok daha hayatım merkezine koydum. Yani kendi fiziğime göre oynayabileceğim mevki değerlendirmeler yaptım. Özel hocalarla çalıştım, diyetisyenlerle çalıştım. Sezon başı kampına gitmeden önce kendim e, yurt dışında kamplara gittim. E, yani e, yatırım yaptım kendime. Ondan karşılığını aldım. kırka kadar oynadım.
Ee, bu, sana sormuş olsa ki sormuştur da muhtemelen. Arda'ya burada mı kal dersin, gitme dersin?
Ben Arda'ya kararını kendim ver dedim. Benim lafımla, sağdan soldan alacağın laflarla karar verme dedim. Kendin karar ver dedim. Yani ben zaten karar vermesi için de bir konuşmamız geçmedi. Ama her yani her oyuncuyla yaptığımız ara sıra bir yerde karşılaştığımızda ya işte bayramda, kandilde konuşmalarımızda söylediğim gibi benim bir kardeşim olarak kararını kendim vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Sen olsan ne yaparsın? Kalır mısın, gider misin? Aynı yaş, aynı kariyer, aynı yetenek, aynı takımlar, aynı alternatifler.
Ben beni, beni Barcelona istese, beni Real Madrid istese ben gitmek isterim. Kulübümün de e, değer kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçeli Emre olarak, Fenerbahçeli Arda olarak gitmek isterim. Kulübüme bonservis kazandırıp gitmek isterim.
Bu fiziksel e, özellik meselesini sana bir daha soracağım. Şimdi dünyadaki büyük topçulara baktığında, yani A, A plus oyunculara baktığında yeteneğin yanında inanılmaz bir fiziksel güç de var. Yani bu Haaland'lara, işte efendime söyleyeyim bu şimdi Madrid'e giden bu Bellingham'lara falan baktığın zaman çok güçlü oyuncular da bunlar. Ee, geçmişte aslında fiziksel güç, özellik bu kadar baskın değildi. Yani yetenek varsa o onu biraz kapatıyordu ama şimdi artık pek o olmuyor galiba.
Yani oyunun artık formasyonları çok güçlendi. İşte dedik ya, teknik adamlar çok daha gözde olmaya başladı. Bunu akıl yoran yeni inovatif tipler ortaya çıktı. Hem genç hem daha e, biraz daha yaş ilerlese de oyuna akıl koymaya çalışan teknik adamlar var. Her ligin kendi gerçekleri var. Baktığınızda iş zor, zorlaştı. Fiziki parametreler birçok değerlerin önünde artık değerlendiriliyor teknik adamlar gözünde. E, o yüzden artık e, Kaleci dahil oyunun her iki yönünü oynamak zorunda.
Evet.
Fiziksel parametreleri mevkilerine göre oyuncuların artık lige e, ortalamaları gerekiyor. Ligi yakalamaları gerekiyor. Ligin, ligin gerçeklerini yakalamaları gerekiyor ki e, üst seviye oynansın bu oyun. O yüzden e, artık dünyada kabul etmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerdeki oyun oynanmıyor. E, formasyona çok ciddi oyun içinde değişiklikler var. Artık e, tabiri caizse e, ekmek yok yani koşmayana.